Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize teşekkür ederim. Bugünkü konumuz motor kulakları. Şimdi motor kulakları ben mesela bugün değiştirdiğimiz bir kulağa getirdim. Şimdi bozulmuş olanı ve sağlam ama sertleşmiş olan, sonuçta bunlardan bahsettiğim zaman şöyle. Motor kulağı arızası iki çeşit arkadaşlar. Biri sertleşme, biri de kopma. Yani şimdi gelelim bunların ikisine de birer örnek vereceğim arkadaşlar. Şimdi aracınız kalkarken yikinme ve vuruntu yapıyor. Örnek veriyorum. Lak lak diye vuruyor. Bunu anlamanın en kolay yolu, diğer videomuzda bahsetmiştik zaten. Aracı el frenini çekip aracı birinci vitese takıp gaz verip çektiğiniz zaman eğer bir lak lak diye vurma yapıyorsa arkadaşlar, ilk önce arayacağınız yer şu anda olduğu gibi kopuk bir motor kulağıdır arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Bu bakın şöyle görün, kenarlarından kopmuş ve yani yan sanayi bir motor kulağı, onu da söyleyeyim. Daha bakın yumuşaklığını da kaybetmemiş arkadaşlar. Bakın yumuşaklığını da kaybetmediği halde kopmuş arkadaşlar. Bu yan sanayi bir motor kulağı olduğu halde böyle, yani yumuşaklığını kaybetmeden kopabiliyor. Şimdi bu motorunuzda kalkarken büyük bir şekilde lakırtı falan yapacaktır arkadaşlar. Lak lak diye vuracaktır. Bu motor kulağı kopması bu şekilde. Evet arkadaşlar, diğerine geliyorum. Bu da orijinal bir motor kulağı. Bakın daha şeyleri üstünde, fakat bakın görüyorsunuz. Bak daha üstünde, kopçaları dahi üstünde. Ama motor kulağı araç vuruntulu çalışıyor arkadaşlar. Yani kasa vibrasyon yapıyor. Şu oluyor, bu oluyor, her neyse. Bu motor kulağının çeşitli şekilleri vardır. Büyüğü de olur, küçüğü de olur. Yani bu motor kulağını siz baz alın diye yani öylesine getirdim. Bakın bu da mesela zamanını doldurmuş artık. Kopma yok. Herhangi bir zedelenme de yok. Ama motor kulağı oynamıyor bile. Bakın zamanını doldurmuş. Yani şunun rahatlıkla böyle, yani çok da rahat değil ama rahatlıkla böyle oynaması lazım. Ama motor kulağı ne olmuş? Taş gibi olmuş arkadaşlar. Bu da ne yapar araçta? Kesinlikle ve kesinlikle araçta titreme yapar, zıngırtı yapar. Yani istemeyeceğiniz sorunlara sebep olabilir. Onun için motor kulaklarında da iki tür arıza vardır. Birisi sertleşme, Birisi kopma. İkisinde de şimdi işin açık tarafı şu. Kopmayı hemen fark edebiliyorsunuz icabında. Ya bu araçta kalkarken şöyle bir ses geliyor diye, ama sertleşmede bunu fark edemediğiniz için daha çeşitli ve büyük arızalara yol açabiliyor arkadaşlar. Onun için motor kulaklarınızı zamanında fabrikanın verdiği verilere göre değiştirmeyi unutmayın arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum.